Özel dörtgenlerden yamuğu işleyeceğiz. Yamuk, tabanları birbirine paralel olan dörtgene yamuk denir. Yamuğun paralel olan kenarlarına taban, diğer iki kenarlarına da yan kenarlar denir. A B doğru parçası alt tabandır. D C doğru parçası da üst tabandır. B C yan kenar ve A D yan kenardır. Yamuğun temel özelliklerinden birincisi, bir yamukta yan kenarın uçlarındaki iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. A açısı ile D açısını toplarsak bu toplam yüz seksen derece olmak zorundadır. B açısı ile C açısını toplarsak bu toplam yine yüz seksen derece olmak zorundadır. A açısı ile D açısı aynı zamanda karşı durumlu iki açıdır. B açısı ile C açısı da karşı durumlu iki açıdır. Karşı durumlu iki açının ölçüler toplamı yüz seksen derecedir. Bir tanesi verildiği zaman diğerini yüz seksen dereceden çıkararak bulabiliriz. Örnek, yanda verilen yamuğun X ve Y açılarının toplamı kaç derecedir? A ile D'yi topladığımız zaman, yani X ile yüz yirmiyi topladığımız zaman yüz seksen derece eder. X eşittir yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsak altmış derece. Y ile yetmiş dereceyi toplarsam o da yüz seksen derece yapar. yüz seksenden yetmişi çıkarırsam yüz on derece. Y de yüz on derece olur. X ile Y'yi topladığım zaman altmış ile yüz onu toplarsam yüz yetmiş derece eder. yüz yetmiş dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Bir yamukta alt ve üst taban uzunlukları birbirine paraleldir. Şöyle gösterirsem A B doğru parçası ile D C doğru parçası birbirine paraleldir. Bunu da şöyle gösteriyoruz. A B doğru parçası alt taban paraleldir. D C doğru parçası o da üst tabandır. Üçüncü özelliğimiz, bir yamuğun kenar uzunlukları birbirinden farklıdır. A B otuz altı, B C on altı, C D on iki, D A yirmi santimetredir.
Bir yamuğun iki tane köşegeni vardır. Köşegen uzunlukları farklıdır. Şimdi A C ile D B bir köşegen. Eğer A C uzunluğu atıyorum otuz santimetre ise D B uzunluğu yirmi santimetredir ve uzunluklar birbirinden farklıdır. Dördüncü özelliğimiz, bir yamuğun iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece, dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Bir yamuğun yan kenarlarının uçlarındaki iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. A ile D, B ile C açılarını topladığım zaman bu toplam yüz seksen derece olmak zorunda. Örnek bir. Yanda verilen yamuğun A artı B açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir? A açısı iki x, D açısı üç x, toplarsam yüz seksen derece olur bu. Yani beş x eşittir yüz seksen olunca x eşittir otuz altı derece olur. Buradan iki x'i bulacak olursam iki x iki çarpı otuz altı o da eşittir yetmiş iki derece olur. Yani A açısı yetmiş iki derece. dört y ile iki y'yi toplarsam bu da yüz seksen derece olur. altı y eşittir yüz seksen olunca y eşittir otuz derece olur. iki y iki çarpı otuz o da eşittir altmış derece olur. Bizden A artı B açıları isteniyor. Birisi altmış, diğeri de yetmiş iki. Toplarsak iki, on üç, yüz otuz iki derece olur. yüz otuz iki dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Beşinci özelliğimiz, yamuğun çevresini bulmak için bütün kenar uzunlukları toplanır. Yamuğun kenar uzunlukları A, B, C uzunlukları toplarsak A artı B artı C artı D olur. Örnek bir. Bir yamuğun alt ve üst taban uzunlukları toplamı yüz kırk sekiz santimetre ve yan kenar uzunlukları toplamı altmış iki santimetredir. Yamuğun çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? yüz kırk sekiz ile altmış ikiyi toplayalım. sekiz iki daha on, elde var bir. on bir elde var bir, iki. iki yüz on santimetre çevre eder. iki yüz on santimetreyi Denizli'de işaretliyorum. Altıncı özelliğimiz, yamuğun alanını bulmak için alt ve üst taban uzunlukları toplanır. Toplam yükseklik ile çarpılır. Çarpım ikiye bölünür. Veya yamuğun alanını bulmak için orta taban ile yükseklik çarpılır. Onu da şöyle gösteriyoruz.
Alan eşittir. Eğer orta tabana E dersek E çarpı H şeklinde ifade ederiz. Şu şekilde bir orta taban alırsak buraya E dersem E çarpı H, yani orta taban ile yüksekliği çarptığım zaman yamuğun alanını bulmuş olurum. Örnek bir. Bir yamuğun alt taban uzunluğu otuz altı santimetre, üst taban uzunluğu yirmi dört santimetredir. Yüksekliği on beş santimetre olduğuna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Şimdi yamuğun alanını bulmak için alt ve üst tabanları topluyorum. Yani otuz altı ile yirmi dördü. Toplamı yükseklikle çarpıyorum on beş. Çarpımı ikiye bölüyorum. Buradan da otuz altı ile yirmi dördü toplarsam dört, altı, on, elde var bir. üç, üç daha altı, altmış çarpı on beş bölü iki. altmışı ikiye bölersem otuz çarpı on beş, alan eşittir dört yüz elli santimetre kare eder. dört yüz elliyi Adana'da işaretliyorum. Yedinci özelliğimiz, orta tabanı bulmak için alt ve üst taban uzunlukları toplanır. Toplam ikiye bölünür. Şimdi orta tabana x dersem alt taban kırk santimetre olsun. Üst taban yirmi santimetre olsun. X'i bulmak için kırk ile yirmiyi toplayıp toplamı ikiye bölüyorum. altmış bölü iki x eşittir otuz santimetre. X eşittir otuz santimetre yazıyorum. Örnek bir. Yanda verilen yamuğun A E ile E D ve F C ile F B uzunlukları birbirine eşittir. E F orta taban olduğuna göre E F uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi orta tabanı x dersem otuz üç artı on yedi bölü iki. X eşittir yedi, üç daha on elde var bir. elli bölü iki. Burada x eşittir ne olur? yirmi beş santimetre olur. Yani orta taban yirmi beş santimetre. Bir yamuğun orta taban uzunluğu seksen santimetre ve yüksekliği on beş santimetre ise bu yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Şimdi alan eşittir dersem, alan eşittir dersem orta tabana E diyelim, çarpı yüksekliktir. Burada E, e orta taban seksen çarpı yükseklik on beş, alan eşittir bin iki yüz santimetre kare olur. bin iki yüzü Bursa'da işaretliyorum.
Yamuk çeşitleri: ikizkenar yamuk bir diyoruz, ikizkenar yamuk paralel olmayan kenarları, yani yanal kenarları eşit olan yamuklara ikizkenar yamuk denir. Şimdi A B ile D C paralel. Şöyle belirtiyorum. A B doğru parçası paraleldir. D C doğru parçası. Bunlar paralel olmayan diğerleri hangisi? A D ile B C paralel değil. Bu uzunluklar nedir? A D uzunluğu veya doğru parçası eşittir B C doğru parçası. Bunların ikisinin uzunluğu birbirine eşit. Bunlara yanal kenar diyoruz. Yanal kenar. Aynı zamanda bu da yanal kenardır. Yani A D doğru parçası ile B C doğru parçası yanal kenardır. İkizkenar yamukta yan kenarların uçlarındaki iki açının toplamı yüz seksen derecedir. D ile A açısının toplamı yüz seksen derece. B ile C açısının toplamı yüz seksen derecedir. Aynı zamanda D ile C eşit, A ile de B birbirine eşittir. Dik yamuk, kenarlarından biri alt ve üst tabana dik olan yamuğa dik yamuk denir. Kenarlarından biri derken A D'yi belirtiyoruz. Burada gördüğünüz gibi A D doğru parçası A B ve D C tabanlarına diktir. A B C D yamuğuna dik yamuk diyoruz. Dik yamukta yanal kenarların uçlarındaki B ve C açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Diyelim ki bu açı yüz otuz derece ise burası elli derecedir. Üçüncü özelliğimiz çeşitkenar yamuk. Kenar uzunlukları farklı olan yamuğa çeşitkenar yamuk denir. Kenar uzunlukları A, B, C ve D gibi farklıdır. Bu yamuğa da çeşitkenar yamuk diyoruz. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.